Merhaba arkadaşlar. İsmim Cagatay Gencer. Hepinizin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. İyi bayramlar diliyorum. Bu sohbetimizde bayram vesilesiyle şantiyedeki bayram anlarıyla ilgili e, şeyler size paylaşmak istiyorum. Şantiyeyi durduran iki tane bayram var. Bir tanesi Ramazan Bayramı, bir tanesi Kurban Bayramı. Her şantiye mutlaka bu iki bayram sebebiyle e, ara veriliyor çoğunlukla. Ya da kadroları e, minimum düzeye düşürülüyor. Çünkü genel olarak toplumumuzda bayramda evde bulunma e, isteği ve alışkanlığı var. Kültürümüzde böyle bir şey var. Bu da güzel bir şey ve bu nedenle her Ramazan ve Kurban Bayramı'nda bazen dokuz günlük periyotta, bazen sadece bayram süresince şantiyeler duruyor. Ben bu konuda kendi adıma şanslı addediyorum. Ee, yani meslek hayatım boyunca Ramazan ve Kurban Bayramlarında evde olma şansını elde ettim ama elbette ki daima nöbetçi ekipler kalıyor. Bu bayramın planı e, aylar öncesinden başlıyor. Şantiyede işte e, otobüs bileti, uçak bileti bulunmadığı için bir ay önceden herkes ummalı bir şekilde e, ne zaman gelecek, ne zaman gelecek onu planlamaya çalışıyor veya şirkete bunu kabul ettirmeye çalışıyor e, işçi grupları. Yine böyle bir bayram e, yaklaştığında e, şantiyede personel e, sorumlusu arkadaş geldi yanıma, dedi ki işte şefim biliyorsunuz bayram yaklaşıyor, bir duyuru yapmamız lazım. Herkes bilet alacak, bilet alacağı tarihlere karar vermek istiyor. Biz de açtık takvim baktık. Ee, işte Arefe'den bir gün önce başlayan, sonra e, bir gün sonra biten dört beş günlük bir e, bayram tatili taslağı hazırladık ve onu e, proje müdürünün onayına sunmak için çıktık beraber. Ama proje müdürü buna reaksiyon gösterdi. Dedi ki resmi tatil nasılsa öyle tatil yapın. E, herkes Arefe günü evinde olmak ister. İşte alışveriş var vesaire. Biz ikna edemedik şefimizi ve yayınımızı buna göre yaptık. İşte e, Arefe günü saat on ikide başlayan ve resmi tatilin bittiği günde baş, e, biten bir tatil programı yayınlandı şantiyeye. Bayram yaklaştı. Tabii biz yönetim kadrosu olarak oradaki ilana göre aldık biletlerimizi.
Ancak e, Arefe'den bir gün önce baktık ki şantiyede sadece biz varız. Yaklaşık on on iki kişi kalmışız. Geri kalan her tüm ekipler hepsi bilet aldıkları için gitmişler. Yani e, bizim duyurumuzun veya anonsumuzun bir şeyi kalmamış. Araştırdık ya neden gitti millet nerede? Dediler ki şefim işte bilet yoktu. Bir gün önce aldılar. Yok şöyle bir sürü herkesin kendine göre bir hikayesi var ama sonuçta işçi ekipleri kendi planlarına göre tatillerine gittiler. Ee, bu maalesef e, bir kültürel e, olay. Yani bir hem dini biçimi hem de bir toplumumuzun bir gereği. Bu konuda ben kendi e, yetkili olduğum şantiyelerde e, yönetimin de izniyle esnek olmaya çalıştık. Çünkü sonuçta siz ne yaparsanız e, yapın. E, işçi veya e, usta ekibi o tarihte orada bulunmak istiyor ailesiyle. Çünkü geri kalan tüm zamanda zaten e, günlerini, aylarını şantiyede geçiriyor. Bu açıdan e, toleranslı olmak gerektiğini düşünüyorum ama bu bayramda görüştüğüm bazı arkadaşlarım hala şantiyede olanlar var. Şu an çalışanlar var. Hepsine Allah kolaylık versin. E, bu bayram günü işlerini yapan arkadaşlara da kolaylıklar diliyorum. Yine başka bir yıl, başka bir şantiyede de e, o zaman proje müdürü bendim. E, tatil belirledik. Herkesin ne zaman gidip ne zaman geleceği kesinleşmişti. Bir tek ricam oldu onlara. Dedim ki gece yolculuk yapmayacaksınız. Çünkü e, şantiye uzak olduğu için herkes kendi köyünden, e, kendi çevresinden minibüs kiralamıştı o dönemde. Bir gün önceden minibüsler geldi şantiyeye. İşte şeyi bekliyorlar. E, tatilin başlayacağı saati bekliyorlar veya günü bekliyorlar. Ben ona da tek ricam oldu. Dedim ki arkadaşlar bakın gece yolculuk etmenizi istemiyoruz. Güvenlik sebebiyle, yani sizin güvenlik sebebiyle. Sabah gün ışıktan sonra gidebilirsiniz ama lütfen gece gitmeyin. Akşam hep beraber yemek yedik. Ee, mühendis arkadaşlarla ve forman arkadaşlarla. Sabah kahvaltıya uyandığımda bir ben vardım. Ee, bir bekçi arkadaş vardı, bir de ahçı arkadaş vardı. Üç kişi kalmıştık. Sordum dedim ya ne oldu bunlar nereye gittiler? Şefim işte gece dediler onlar gittiler. Niye gittiler? İşte e, bilmiyoruz dediler daha doğrusu. Ben de aradım birkaç kişiyi telefonla. Dedim hani çıkacaktınız siz sabah niye çıktınız? İşte şefim bu minibüsün servisi varmış da e, şu, şu saatte burada olması gerekiyormuş da şoför bizi durdurmadı da tabii hepsinin kendine göre bir hikayesi var. Aslında orada amacımız kimseyi yolundan çevirmek değil, sadece gece yolculuğunu, gece riskini almak içindi. Neyse hepsi kazasız belasız gittiler, döndüler. Biz de onlara ceza kesmedik. Ee, Yani bayramın bu şekilde bir ilginç şeyi var. Yani ben e, çalıştığım süre boyunca bayram tatillerini maalesef yönetim değil, işçi ekipleri belirliyor. Yani yönetim belirlediği şantiyeler olduğunu biliyorum. Yani katı kuralların olduğu şantiyeler olduğunu da biliyorum. Onlar daha büyük ve spesifik projeler. Belki onların durmaya şeyleri yok. Ee, proje durmaya müsait değil. Onlara hak veriyorum ama orta ölçekli işlerde daha çok işçi ekibinin belli bir yerden, belli gruplardan olduğu yerlerde e, insanların bayramda evlerinde bulunma arzuları var. Ve bu arzulara göre hareket etmekte de fayda var. Çünkü sonuçta üç beş günlük bir duraklama. E, bunu da her zaman planlamanızda, öngörünüzde, yıllık planlarınızda düşünmenizi öneriyorum. Bayram birinci günü çalışılmasın, ikinci, üçüncü çalışılsın. Bu tür varyasyonlarda da denenmişti ama e, başarılı olma ihtimali çok düşük. Çünkü yakın çevredeki kişiler de bu sefer gelemiyorlar. E, o zaman ben kendi dönemimde yiğitlik bizde kalsın diye herkesin tatilini ele geçirecek şekilde planlamalar yapmıştık. E, şantiyeyi durduran tek bayramda da işçilere bu hakkı belki vermek gerekir diye düşünüyorum. Hepinize sevgiler ve saygılar sunuyorum. İyi bayramlar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.